Medet.
Abi.
Medet, niyetin ciddi değilse beni oyalama.
Anlamadım abi.
Anlatacağım ben sana. Oh! Oh! Medet.
Abim.
Bizimkiler artık bunun bir adını koyun diyorlar.
Anlamadım abim.
Abinin ah ya kalk üzerimden ya.
İyi misin abi?
Medet, yatırdıkların yetmedi, duvara mı dayamaya başladın? Ne yapıyorsun Medet, ne yapıyorsun?
Oradan da hamama gideriz. Masaj musaj. He?
Mum ışığında da akşam yemeği yer miyiz Medet? O da ayarladı mı? Afganistan'da bizi falakaya çektiklerinde salaklar. Vartolu Saadettin kim diye sorduklarında ne dediydim?
Beni gösterdiydin abi, o dediydin.
Sen mi gösterdiydim?
He.
Oh. Oh ya! Yatırdın sikseydin bari Medet! Kalk!